Piece of heaven.
Mersin'deki gezintimiz devam ediyor. Şimdi de Mezitli beldesindeyiz ve yanımızda Mezitli'nin Milliyetçi Hareket Partisi başkan adaylarından Nuri Hocaoğlu ile birlikteyiz.
Evliyim, 3 çocuk babasıyım. Şimdiye kadar narenciye ihracatı, yaş sebze meyve komisyonculuğu ve yüksek seralarda çiçek üretimi işleriyle uğraştım. 1999-2004 yılları arasında da Mezitli Belediye Başkanlığı yaptım.
Yapmayı planladığınız, tasarladığınız projeler. Bunlardan bahsedersek
Şimdi ben görevi devraldığımda Mezitli bir köy zihniyetiyle şehirleşmeye çalışan bir kasaba idi.
1999'da.
99'da evet.
Evet.
600 milyar lira bütçesi vardı. Tabii ki bu bütçeyle çalışılabilecek de bir ortam yoktu. Mezitli'de sloganımız bir şey değişecek, her şey değişecek diye girmiştik seçime. Ve 22 bin dönüm araziye sahip olan Mezitli'de çok şeyleri değiştiririz düşüncesindeydik. Sosyal, kültürel birçok eksiklikleri vardı Mezitli'nin. Biz Sanat Evi diye bir ev meydana getirdik. Bunlar bir sergi salonu ihtiyacından doğmuştu aslında. Hem Halk Eğitim Merkezi'nin açmış olduğu kurslar vardı, hem okulların bir yıl boyunca yapmış oldukları çocuklarımızın el emekleri vardı. Bunların sergilenmesi için bir binaya ihtiyaç vardı. Biz de sanat evini meydana getirmiştik o zaman. Tabii ki bunun yanında sosyal ve kültürel faaliyetlerinde devam edebilmesi için Türk Halk Müziği kursları, resim kursları, sanat müziği kursları, dans kursları gibi sosyal aktiviteleri de yanına ekledik.
Şimdi yeni bir sayfa, yeni bir dönem başlıyor.
Yeni bir sayfa açıyoruz ve de
Yeni projelerinizi biz ve Mersin halkı merak ediyordur mutlaka.
bir şehir planı meydana getirelim dedik. Bizim de bir Atatürk heykelimizin konabileceği bir meydanlarımız meydana gelsin. Parklarda artık böyle insanların mesire yeri olarak kullanabilecekleri bir gölet çevresinde dolaşabilecekleri bir alanlar meydana getirelim. Bunlarla ilgili kıyı rekreasyon planımız var. Bizim deniz kenarında çok büyük bir şekilde kumsallarımız var. Bunu doğal haliyle koruyup buranın vatandaşların kullanımına açılması gerekiyor tabii ki. Bu kıyı rekreasyon planıyla ilgili düşüncelerimiz böyle. Mezitli'nin yeni bir imar planına ihtiyacı var. Bununla birlikte okul alanlarının ve kültür merkezinin meydana getirilmesi lazım. Belediye nikah salonunun oluşması lazım. Bir toplantı, konferans salonlarının da bulunabilmesi gerekiyor artık bizim Mezitli'mizde. Onun için hedeflerimiz büyük ve bu hedefler doğrultusunda inşallah çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz. Değerli vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Piece of heaven.